Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala fi kitabihil kerim. Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor değerli Müslümanlar. Ya eyyühellezine amenu zikrullaha zikran kesira ve sebbihuhu bukreten ve asila. Ey iman edenler, Allah'ı çok zikredin. Sabah ve akşam onu tesbih edin buyuruyor. Yani bir mümin günlük hayatında boş işlerle, oyun ve eğlenceyle vaktini heba etmemelidir. Çünkü şu dünya hayatı geçicidir, kısadır. Ne zaman öleceğimizi bilmiyoruz. Ölüme hazırlıklı olmamız lazım. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ buyuruyor Allahu Teala. Onlar boş işlerden yüz çeviren kimselerdir. Yani o müminler boş işlerle uğraşmazlar. Boş işlere vakitlerini ayırmazlar. Ne yaparlar? Mevla Teala Hazretlerini çok zikrederler. İbadetle meşgul olurlar. Yani dünyalarına da ahiretlerine de faydası olmayan işlerden yüz çevirirler. Mevla buyuruyor. Onun için dilimizde her daim Allah'ın zikri olsun, elimizde tesbih olsun. Yani gerçekten bir zata soruyorlar sahabe-i kiramla bizim aramızdaki fark nasıldı? Şu anki diyor insanların telefonla olan meşguliyeti gibi sahabe-i kiram da Kur'an-ı Kerim ile meşguliyeti aynıydı. Bakın şu an telefonlara günde 2 saat 3 saat vakit ayırıyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim'e Mevla bize 6236 tane mesaj göndermiş. Değil mi? Açıp bakmıyoruz. Yani bir anandan babandan işte efendim eşinden sevdiğin bir insandan bir mesaj geldiği zaman açıp bakıyorsun. Ama Mevla sana 6000 küsür ayet-i kerime indirmiş. Açıp hiç merak edip bakmıyoruz. Ömrümüzü boşa heba ediyoruz. Kendimize yazık ediyoruz. Rabbim ömrümüzü boş işlerle geçirmekten muhafaza eylesin. Kendisini çok zikretmeyi nasip eylesin. Cümlemize ilim, amel, ihlas ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.